Futbolu seviyor musun? Eğer seviyorsan hayranı olduğun bir futbolcu da vardır. Peki ama sen hangi futbolcusun? Bunu merak ediyor musun? Eğer ki cevabın evetse seni bu eğlenceli testi çözmeye davet ediyoruz. 10 sorudan oluşan testimizde verdiğin her bir cevabın bir değeri bulunmakta. Bu yüzden de verdiğin cevapların puanlarını bir kenara yazarak gitmeni öneriyoruz. En sonda kenara yazdığın puanlar senin hangi futbolcu olduğunu açıklayacak. Eğer hazırsan daha fazla vakit kaybetmeden bugünkü testimize geçelim. Senin için futbolda en önemli şey nedir? Gol, takım çalışması, güçlü defans, hız, fedakarlık. Cevabını düşünmen için sana verdiğimiz süre başladı. Eğer senin için futbolda en önemli şey golse 30 puan, takım çalışmasıysa 50 puan, güçlü defanssa 20 puan, hızsa 10 puan ve son olarak fedakarlıksa 40 puanı bir kenara yazabilirsin. Peki bir takımda en önem verdiğin şey nedir? Defans, orta saha, kanatlar, hücum, kaleci. Eğer takımda önem verdiğin nokta defanssa 30 puan, orta saha ise 40 puan, kanatlarsa 20 puan, hücumsa 50 puan, kaleci ise 10 puanı bir önceki puanına ekleyebilirsin. Peki arkadaşların seni nasıl tanımlar? Otoriter, sadık, agresif, anlayışsız, yardımsever. Otoriterse 30 puan, sadıksa 20 puan, agresifse 50 puan, anlayışsızsa 40 puan, yardımseverse de 10 puanı toplam puanınıza ekleyin. Sana hakaret edenlere karşı tavrın ne olur? Umursamam, devam ederim, çılgına dönerim, en iyi performansımla veririm, ben de onlara hakaret ederim, üzülürüm ama bir şey de yapamam. Cevabı düşünmen için sana verdiğim süre başladı.
Cevabın A ise 30 puan, B şıkkı ise 20, C şıkkı ise 40, D şıkkı ise 50, eğer E şıkkıysa da 10 puanı toplam puanına ekle. Peki futbolda oynamaktan zevk aldığın favori stilin nedir? Yeteneklerim doğrultusunda oynarım, gol atmak üzerine oynarım, tiki taka kısa paslar, verkaçlar yaparım, kontra atak oynarım, sıkı savunma yaparım. Soruya vereceğin cevabı düşünmen için sana verdiğimiz süre başladı. Eğer soruya cevabın A şıkkıysa 50 puan, B şıkkıysa 30 puan, C şıkkıysa 40 puan, D şıkkıysa 20 puan ve son olarak da E şıkkıysa 10 puanı toplam puanlarınıza ekleyin. Diyelim yönettiğin veya oynadığın takım beklentilerini karşılamadı. Tepkin ne olur? Onları yüreklendiririm, sessiz kalır zamana bırakırdım, birini iyice azarlardım, yapabileceğim hiçbir şey yok, kötü oyundan kendime düşen mesajı alırdım. Cevabın A şıkkı ise 40, B ise 20, C ise 50, D ise 30 ve son olarak da E şıkkı ise 10 puanı toplam puanına ekle. Yorucu antrenmanlardan ve maçlardan sonra nasıl dinlenirdin? Sessiz ve sakin bir adada dinlenirdim. Evde ailemle dinlenirdim. Bir kulüp veya parti tam da aradığım şey. Sanırım arkadaşlarımla takılırdım, ibadet ederdim. A 50 puan, B 30 puan, C 20 puan, D 40 puan ve son olarak da E şıkkı 10 puan. Puanlarınızı toplamaya devam edin. Peki seni en iyi tanımlayan kelimeler hangi şıkta yer almakta? Sahada fazla dikkat çekmeyen, risk almayan, güvenli şekilde oynayan, isabetli şut atan, takım kaptanı, maçın adamı.
A20, B10, C40, D50 ve son olarak da E şıkkı 30 puan değerinde. Peki nasıl bir lider olduğunu düşünüyorsun? İnsanlara emir veren, yumuşak, yüreklendirici, azimli ve örnek, kendini adamış ama bazen de sert olabilen, önerilere açık. Eğer soruya cevabın A şıkkıysa 50, B şıkkıysa 10, C şıkkıysa 40, D şıkkıysa 30 ve son olarak E şıkkıysa 20 puanı toplam puanınıza ekleyin. Son olarak senin gol sevincin nasıl bir şey? Akrobatik bir şeyler, kollarımı açarım, aptalca bir şeyler, rakiplerime karşı bir hareket, E hiçbiri. Eğer soruya cevabın A ise 40, B ise 30, C ise 20, D ise 50 ve son olarak da E şıkkı ise 10 puanı toplam puanına ekle. Tüm soruları eksiksiz bir şekilde cevaplandırdıktan ve puanları topladıktan sonra geldik senin hangi futbolcu olduğunu öğrenmeye. Eğer test sonucunda toplam puanın 100 ile 150 arasındaysa sen kesinlikle Gareth Bale'sın. Yani sen ayaklarındaki o mucizevi yeteneğin gayet farkındasın ve her defasında da bu hayran bırakan yeteneği ortaya çıkarmak için elinden gelen her şeyi iyi değerlendiriyorsun. Ama kimi zaman elinde olmayan sebeplerden dolayı komik hatalar da yapmaktasın. Eğer test sonucunda toplam puanın 160 ile 200 arasındaysa sen kesinlikle Mesut Özil'sin. Yani asla bencil değilsin ve tam bir takım oyuncususun. En zor durumlarda bile doğuştan gelen yeteneğin ve zekanla tam zamanında müdahaleler yapıp hem takımını hem de kendini kurtarmaktasın. Eğer test sonucunda toplam puanın 210 ile 270 arasındaysa sen kesinlikle Neymar da Silva'sın. Kısacası sen çok yetenekli olduğunu biliyorsun fakat her zaman sınırlarını zorlayıp daha farklı ve görülmemiş şeyler yapmayı da sevmektesin. Senin en büyük motivasyonun seni çılgınlar gibi alkışlayan ve ismini bağıran tribünler. Eğer test sonucunda toplam puanın 280 ile 350 arasındaysa sen kesinlikle Cristiano Ronaldo'sun. Ronaldo olmak elbette kolay değil. Bu yüzden sen çok çalışkan ve azimli birisin. Bastırılamayacak şekilde en iyi olmaya odaklı bir kişiliğin var ve bu sebeple kimi zaman insanlar senin bencil olduğunu da düşünmektedir.
Eğer test sonucunda toplam puanın 360 ile 430 arasındaysa sen kesinlikle Lionel Messi'sin. İnsanlar senin her yaptığın işte bir üstad olduğunun farkında. Bunun yanında iyi bir takım oyuncusu olmandan ziyade de iyi bir takım kurucusun. Bu özelliğinden ve sorumluluk sahibi olmandan dolayı başta takım arkadaşların olmak üzere rakip takımdakiler bile yaptıklarını saygıyla izlemektedir. Eğer test sonucunda toplam puanın 440 ile 500 arasındaysa sen kesinlikle Luis Suarez'sin. Tıpkı Suarez gibi sen de tutku ve zaferle hareket ediyorsun. İçinde bir canavar var ve sen bu canavarı dışarıya çıkartmaktan asla çekinmiyorsun. Belki de seni başarılı kılan bu içindeki tutkulu canavar. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da yeni bulmacaları çözmek için karşındaki videolardan birini seçebilirsin. Kendine güvendiğin bir videoyu seç ve soruları çözmeye başla.